Şimdi Mert konuşma yapacak. Mert.
Mert
Gel gel. Gel gel gel.
Ben gittim diye parti yapıyorum. Mert gel. Arkadaşlar herkese teşekkürler. Gel. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Adam gerçekten konuşmuyor lan. Ulan kıyafetin hakkını ver kıyafetin. Hepinizi hatırlayacağım. İnşallah arkadaşlarımız devam eder. Yeni mail adresim <laughs> T H olarak değişti. Aynı formatta.
Hotmail benim de bu arada.
Siyasete atılsın doğru mu abi? O yüzden de istifa ettim diyorlar. Evet, seçim dönemi. Seçim yatırımı.
Evet. Yan eksikleri var. Öyle yani. Kısaca herkese teşekkürler. Gerçekten.